Öncelikle şurada netleşelim. Skar izi demeyin. Skar da iz demek, iz zaten iz demek. Skar İngilizcesi. Şöyle diyebiliriz, akne skarları ya da sivilce izleri. Bence daha doğru olur. Sivilce izlerinin tedavisi uzun sürer. Ve biz bu tedavilerde izin derinliğine ve şekline göre, cildin iyileşme kapasitesine göre davranmak zorundayız. Doğal olarak bazı yöntemlerin kombinasyonlarını kullanıyoruz. En sık kullandığımız kombinasyonlardan biri de fraksiyonel lazerle cildi soyma ve altın iğne ya da iğneli radyofrekans tedavisiyle de vücudun kolajen üretmesi için cildin uyarılması, stimüle edilmesi. Ancak bunların yetersiz kaldığı kişiler, vakalar da var. Üç ay seans yapılmıştır ama vücut yeterince kolajen üretememiştir. O çukurlar dolmaz, izler azalmayabilir ya da azalır ama tam istediğimiz kadar azalmayabilir. O zaman biraz da vücuda destek tedavilerle desteklemekle kolajen üretimini artırmaya çalışıyoruz. Bu nasıl olabilir? Biyostimülan ajanları deri altına yerleştirebiliriz. P R P yapabiliriz, eksozom tedavisi yapabiliriz ve hatta kök hücre tedavileriyle bu çukurların altlarının daha fazla kolajenle dolmasını sağlayabiliriz.